Bargello 120B isimli parfümün bu video içerisinde muadilinden ve koku notalarından bahsetmek istiyorum. En çok satan ürünlerden bir tanesi olan bargello 120b, 50 ml ürün içeriğine sahip bir EDP formatlı parfümlerden bir tanesidir ve notaları içerisinde turunçgil, çiçeksi, taze baharat, şeker, beyaz çiçek bulunmaktadır. Güncel satış fiyatı şimdilik 130 Türk Lirası fakat ikili alımlarda vesaire bazı indirim durumları söz konusu olabiliyor. Kokunun hangi parfüme muadil olduğundan da bahsetmek istiyorum. Çok satan ürünlerden bir tanesi olması sebebiyle en çok merak edilen konulardan birisi bu çünkü. My Blueberry isimli parfüme muadil. Muadiline nazaran neredeyse 10 kat daha ekonomik olduğunu da belirtmek istiyorum ve kullanan kişiler birebir aynı koku olduğunu da söylüyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Daha önce bu kokuyu hiç kullanma imkanı veya deneyim sahibi olma imkanı buldunuz mu? Lütfen siz de kendi kullanıcı yorumlarınızı ve deneyimlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.